15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Evet.
Direkt sola basarım.
Bastım.
Berberci. Bu top senin koluna girsin.
Gizem'in odadaki yankı.
Serri berberci.
Serrime berberci. Oo işte böyle bir yerde mis yani. Abi tırnaklar çok
Beni o konu bana ağır gelir açmaya zaman. Ona gider yolum içim gibi akar yaşım sicim gibi her biçimde içim.
manyak.
Abla Sane defans mı diye sormuş bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, Sane futbolcu.
Oo işte bu, işte bu.
Bunun boxer'lısı var.
Bu ne lan? Kuzu ne yapıyor lan? Buz mu yiyecek millet sadece? Ne atıyorsun? Şifa hocam. Bu ne lan? Sidik kattı.
Motor ya, bir şey yok.
Bu ne ya?
72 sosla hazırlanmış baharat o. Ben biliyorum.
Yedin mi?
Tabii kıvamı orada değil mi?
Tabii ki de.
<laughs> Tabii ki de. Sokak yapımı beybuz.
Lan sen kimsin? Lan sen kimsin oğlum? Bak birisini mi gebertirsin ha? Öldürürsün ha? Sen kimsin lan?
Baba. Tövbe tövbe.
Mersin'de doğdu, İstanbullu oldu.
Hocam bize şöyle şöyle izletme, Madara olduk yeter ya.
Orospu çocuğu Kemal Can. Oğlum gerizekalı böyle.
Ben kimim? Fenerbahçeliyim, şizofrenim, çoklu kişilik bozukluğum var, alkol bağımlısıyım, Aleviyim. 2025 Joker, 2025 Beyaz Kanye West'im.
Sondaki çok vurdu beni ya.
Kadınların %98'i tarafından Taciz ediliyorum.
Aleviyim.
Kadınların %98'i bana aşık. Bakire bir insanım. Hayatta istediğim her şeyi yaparım. Kimse bana karışamaz, kimse bana bulaşamaz. Mustafa Şoray pes etmez, kapasiteniz yetmez. Bu kadar basit.
Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and
Oğlum sen de git orospu çocuğu gitsene la. Git oğlum ya.
Seni şikayet edeceğim. Şikayet edin şunu.
Gitsene lan. Orospu çocuğu.
Bu amına çaktığım AirPods'la Pencizorno izlerken uyuyakaldı. Esnerken AirPods'u bir anda boğazına kaçtı. Hiçbir sikten haberi olmadan uyandı. Su içmek istedi ama boğazı kabız olmuş göt gibi tıkalıydı. Vurdum duymaz dalyarak suyu kusup geri uyudu. Sabah uyandığında göğsüne fil daşyağı düşmüş gibi hissediyordu. Nefesini götünden alınca hemen hastaneye gitti.
Tövbe tövbe ya.
Doktor, senin gibi hastanın ben ızdırabını sikeyim diye kızarak röntgeni çekti. Ardından içeriye salladığı iple AirPods'u çıkardı.
Gözlü pirim gitti gelmedi, erenler ceminde sor beni beni.
Gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak Ruş tekli vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş sürekli.
Abo.
Abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Yaşıyor savaşı. Yaşıyor oyunu.
Çok o karambole bak Ruş sürekli vur uzaktan. Vur arkadaki Nijer parça bir çıkar.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sağlıkları tutun.
Gölge ayağımızın altıdır.
Oğlum bu nasıl sürüyor ya?
Bak bak en son oyundaki kadın yere giriyordu ya onun aynısından.
10.00'da durdurursan Çağla Gim'den istediğin hediyeyi alabilirsin.
Sanırım dargın öleceğim.
<laughs>
Lan amına kodumun karısı, bu yaştan sonra yemek yapmayı da mı biz öğretek sana?
Abi var mı alt komşu?
Lan siktir git, alt komşuyu da sikerim. Bu ne lan?
Yemek abi.
Lan kusmuşsun getirmişsin bırak. Misafir geliyor şuraya ya. Vallahi ben sizi görürüm gelirsiniz de Ramazan'da. Yani ayıp bir şey yaptınız. Vallahi ayıp.
Güvenlik özel.
Oh my god. Enes 7. ayını kutlayıp selamlar demiş. Enes'i hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
Harekatta mısın yoksa normal bölümde?
Yat yat yat. <laughs> Özel güvenlik.
<laughs>
Allah'ım ya.
Allah'ım ya.
Olmaz! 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 Hayır hayır! Hayır hayır hayır! Hayır hayır
Bu sözlerin ardından görevini bıraktı Şenol Güneş.
Sabah sabah sucuk yenir mi ya? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl asker ya? Ay çok güzel. Ama bunların hepsi AI AI. İnanmayın böyle şeylere.
The wheels on the bus go round and round.
İyi Enes, senden ne haber?
İçecek sıralıyoruz. İçecek en sevdiğim içeceklerden bir tanesi Hot Doldo.
Evet, sıralayalım. Hot chocolate.
Hot Doldo.
Hiç sevmiyorum. Çok acı.
Yo, acı değil ya. Acı değil. Sıcak çikolata tatlı değil mi oğlum?
Hayır, Doodle dedi ya işte.
Ha, doldosu sıcak mı? Ay acı mı?
Acı tabii ki de.
Denedin mi?
Aşırı yanlış tutuyor.
Toto Fante.
Toto Fante.
Toto Fante çok severim.
Niye her şey Toto ekliyor?
Gerçekten Hindistanlıdır.
Hindistanlıdır.
Çok severim. Gerçekten çok böyle ekşili.
Ya bir Tahm Kench edası alıyorum ben ya <laughs> videoda.
Yedi.
Ne diyor?
En sevdiğim de bir tanesi gerçekten o.
En sevdiğimden bir tanesi
Ona koy da en sevdiğim değil.
ama o.
<laughs>
Su hayat, hayat ya C, B, A, D, C, B.
C, B, A, T, C.
C B A D C.
Hiç sevmem. Yani sevmediğimde bir tanesi de gerçekten çok acı. Gerçekten 4.
4.
İşte bu be latte. Latte giyince atan suratı ya. Latte en sevdiğim de bir tanesi de gerçekten. Çok tatlı.
T kullanabildiği için tek bunu doğru söyleyebilmiş.
Arada
<laughs> 9'a koyacak şimdi.
bir bile eksili aromalı
Ekşili, aromalı.
şeyi vardı. 3 olsun.
Ha, 2'ye koydu.
Bakalım. Süt. A, B, C, D, E, V, R.
R diye vitamin mi var?
Süt faydalı.
Süt faydalı.
Bakalım.
9'a koyalım.
10.
O.
Ya tövbe tövbe. 1300 lira yedirsem geri istemem öyle bir karısın. Ya geri zekalı ya.
Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum. Ben niye babamı dövüyorum?
Merhaba, ben uçak tekerleklerinin orospu çocuğu olduğunu düşünüyorum. Hani hiçbir problemim yok aslında uçak tekerlekleriyle ama uçak tekerlekleri orospu çocuğu bence.
Artı bir.
Hani niye bilmiyorum ama uçak tekerleklerini görünce aklıma orospu çocuğu oldukları geliyor.
Ne alaka ya?
Hani birçok uçak görüyorum, tekerlekleri orospu çocuğu geliyor.
Al işte. Uçak tekerlekleri adam değildir.
Bugün bile bakıyorsunuz. Bir taraftan Mustafa Kemal'in askerleriz diye bağırıyorlar. Güzel bir slogan. Bir taraftan da Ayı Ümit diye bağırıyorlar. Ya yakışıyor mu yani? Şimdi ya dolayısıyla ayı da asil bir hayvandır yani.
Nuri! Adabını bozma. Bak ha bu durağı satın alırım. Seni de paspas gibi kapının önüne koyarım.
Aa, şerefsizler. Oğlum o ne yemişler anasını satayım. Teşekkür ederim Enes'cim. <laughs> Suça sürüklenmiş hırsız. Oha bir de koşuyorlar. <laughs>
Sedat Peker. Tüm videolarını seyrettim. Duyan herkes saklanacak yer arıyor. Ama ben yanındayım. Ve onlar bana balık almadı.
И еще разочек. Смотрите просто весь песок. Мяу!
Oo, o ne lan?
Смотрите, какие маленькие подсвечники.
Ya abicim.
Голубенькие. Нифига себе. Раз, два, три, четыре. С сердечками. Кому надо, ребята, кто...
¿Sabes una cosa? Vos vas a ser mejor que ellos. ¿Y sabes por qué? Porque nunca se sabe lo que estás pensando. Oíme bien, vas a ser el mejor jugador del mundo. Escúchame, acá mi nieto quiere jugar.
¿Qué edad tenés vos?
16. Corre, es una bala.
Tomá, la camiseta, ponérsela y a jugar, ¿eh? Vamos, ¿eh?
Baby, I go to toilet now.
Amina geldi bunlar. Cinsel içerikli video %100 yani bağırıyor. Cinsel içerikli video, cinsel içerikli video. Şu adamı görünce aklına direkt cinsel içerikli video geliyor ya. Al işte, tövbe estağfurullah.
Maddenin üç halini.
Gaz hali.
Gaz hali, sıvı hali, katı hali.
Katı hali. Bu ilkokul öğretmeni, ben ev hanımıyım.
Evet.
Ama siz bildiniz.
Ama o öğretti bana.
Eşinizden öğrendi.
Evet. O beni çok eğitti. Kitap okumaya alıştırdı. Çok çeşitli böyle toplum içine bu kattı beni. Hayatıma böyle etrafa at gözleriyle bakmamayı eşime borçluyum. Böyle de görebiliyorum yani. Sadece böyle görmüyorum.
Evet, ilkokul mezunuyum. Ama soranlara Yaşar Aktaş Üniversitesi mezunuyum diyorum. Bak buna emin ol, Yaşar da biliyor. Çok üniversite talebeleri benden yarışamıyor. O kadar eğitti beni.
Kaç yıldır evlisiniz?
59.
Peki mutlu bir evliliğin sırrı sizce ne?
Hani saksağına böyle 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 uçarmış da niye öyle uçuyorsun demişler. Belanın kiminin altından kiminin üstünden geçiyoruz demiş. Biz de kötüsünü attık, iyisini önümüze aldık. Hiçbir şey dümdüz gitmiyor. Yaşar Aktaş amcam 100 huyu varsa 80'ini seviyorum.
Mesela neler bunlar?
Mesela çok espriliydi, çok şakacı, anlayışlı bir koca. Vallahi tavlamadı aslında. Ben onu gördüm, çok beğendiydim ama koca olarak, eş olarak değil. Bu da beni görmüş.
Max 16 kişiyle hostlamış. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Anneme babama söylemiş, abime falan. Verdiler beni buna. Ben de çok sevindim.
Muş Varto'nun bir köyünde öğretmendim ben. 66'da. Orada da Sare'nin abisi jandarma karakol komutanıydı. Biz onunla arkadaş olduk. O bakımdan da ilişkilerimiz oldu yani. Yakınlık duyduk öyle.
Böyle hep böyle gezeriz biz evde, sokakta. Birisi dedi ki arkadaşım birisi neden hep el ele tutuşup geziyorsunuz dedi. Ben de dedim ki düşersek de beraber, kalkarsak da beraber dedim.
İki kelime yetiyor seni seven kalbi kırmaya. Sonra dağlar aşsan ne fayda.
Aleykümselam.
İki adımda gidiyorsun yalnızlık denen tarafa.
Kemalcan hoş geldin.
Sonra roman yazsan ne